Merhabalar değerli dostlar. Evet efendim, bazen serzenişte bulunuyor kıymetli arkadaşlar. Ya hocam çok öyle iktisadi videolar çekiyorsun, işte çok ciddi oluyor vesaire diye. Ya arkadaşlar işte olaylarla Türkiye ekonomisi diye yazdığımız kitap da var. Kalplere hitap eden, işte hayatına değer kat diye yazdığımız kitaplar da var. Her zaman da öyle yapmıyoruz ama esprisine istiyorsanız sizinle şunu paylaşayım. Bazen mesela Almanya bizi kıskanıyor falan gibi açıklamalar oluyor. Ben de diyorum ki ya bir kere bu söylemler üzerinden çok ciddi tartışmalar yapıp öfke kusacağımıza mesela ağızdan çıkan mantıklı ya da her mantıksız lafı yerinde incelemekte fayda var diye düşünenlerdenim ben. Olabilir yani birileri diyebilir ki ya kıskanıyorlar bizi diye, belki de kıskanmıyorlar ya da kıskanıyorlar. O zaman hadi dediğim, geçenlerde Berlin'deydik. Berlin'de bu Almanya bizi kıskanıyor hadisesini bir inceleyeyim dedim. Şimdi bir kere Almanya'da Alman vatandaşlarından birebir anladığım kadarıyla bir sağlık hizmetleri bir kere Türkiye'den geride. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin özellikle pandemiyle beraber sağlık hizmetlerinde çok ciddi bir merhale kat ettiği ve özellikle yaşlı nüfusa karşı olan yaklaşımlarda Türkiye'nin biraz daha insancıl olduğu, Almanya'da yaşlıların biraz daha hastalandıkları zaman kendi ondan sonra kaderlerine terk edildiğini biliyoruz. Ama Almanya'da emekli olanlar da bir ilk Türkiye'ye gelip gayet güzel güney sahillerinde yaşıyorlar. O da ayrı mesele. O da gelirle doğru orantılı bir şey. Şimdi bu Alman vatandaşlarının Türkiye'de emekli olduktan sonra yaşamaya çalışmaları ya da yazın burada tamamen geçirmelerinin sebebi de sadece Türk lirasının değersizliği ya da Euro'nun değerinden kaynaklanmıyor. Türkiye'de daha iyi hizmeti, daha cana yakın hizmeti daha makul fiyata aldıklarını düşünüyorlar. Bir kere bunun altını çizeyim. Şimdi ikincisi, Almanya'da yani bizzat test ettim. Her ilacı eczanelerde bulamıyorsunuz bir kere. Özellikle sosyal güvenlik sistemi de her ilacı karşılamıyor, her talebi karşılamıyordu. Bazı işte kıstaslar var. İngiltere'de de böyle olmuştu. O yüzden işte ortalık birbirine girmişti. Satın alma gücüne göre Türkiye'den daha pahalı ilaçlar. Yani Almanların satın alma gücüyle Türkiye'nin satın alma gücünü karşılaştırmıyorum. Gelire oranlıyorum. Hakikaten Türkiye'den biraz pahalı. Hem Almanya'da hem Türkiye'de gıda fiyatları alım gücüne göre yüksek. Ama Almanya'da herkese uygun medeni Diyorum yani medeni bir ortam sunan restoran ve kafeler var. Medeni ortamın altını çiziyorum. Yani böyle bir hani eziyet gibi bir şey değil. Aile üyeleriyle tatil günü bir vakit geçirmek istiyorsanız bir restoranda gelire kıyaslarsak maalesef Türkiye çok daha pahalı bir konumda yer alıyor. Almanya'ya göre, kimse kusura bakmasın yani. Şimdi et fiyatları, sıkı durun, bazı yerlerde Türkiye'den ucuz Almanya'da. Türkiye daha pahalı. Hatta bunu Almanlar da, Türkiye'ye gelen Almanlar da test etmiş ve onaylamışlar. Yani inanılmaz bir et fiyatında yükseklik var sizde diyorlar. Bu arada Almanlar eskisi gibi böyle dakik ve çalışkan değiller. Çünkü sektörler değişime uğramış. Hani üretken Alman ırkı falan filan diye böyle cümle kullanılıyor ya eski falan. Şimdi onun yerine biraz hizmetlere doğru kaymışlar. Üretim gücü biraz kaybolmuş ama bu halleriyle bile bizden fersah fersah ilerideler. Niye? Çünkü çok önce başlamışlar bu işe. Herkes zannediyor ki üretmek çok önemli. Tasarım önemli yani. Tasarım işini yapıyorlar çünkü irfanı hür, vicdanı hür insanlar yaşıyor burada. Eğitim de öyle o şekilde. Dolayısıyla tasarım zekasına sahip ülkeler genellikle bu konularda ileri oluyorlar. Almanya'da da inşaat var. Görseniz her yerde inşaat var. Türkiye gibi ama bizdeki gibi plansız programsız değil. Şimdi eski binaların renovasyonunu çok güçlü markalar üstlenmişler. Sponsor oluyorlar işte, saymaya gerek yok yani, öyle çok büyük markalar var. Hatta yabancı markalar gelmiş. Biz demiş burayı rehabilite edeceğiz diye ve tek başına da apartman, rezidans, ofis falan dikmemişler. Yani etrafına sinema salonları, kültür noktaları vesaireler, insanların toplanabileceği, spor yapabileceği alanlar üretmişler. Bizdeki gibi değil. Yani ayıp olmasın diye işte hani çocuk parkı yapalım aşağıda falan gibi yapılmıyor. Yani çok ciddi yapılıyor. O yüzden bayağı entegre bir yaklaşım var inşaat işinde bizdekinden farklı olarak. Şimdi şehirlerin içerisinde özellikle Berlin'den bahsedeceğim. Muazzam büyüklükte parklar var, göletler var. Bu göletlerde efendim işte ördekler yüzüyor, çeşitli kanatlı hayvanlar var. Ondan sonra koşu var, bisiklet parkurları var. Doğal haliyle bırakılmış bir de. Yani bizdeki gibi betonla falan nizam vermeye kalkılmamış ya da çelik mania falan konmamış. Yürü kardeşim buradan demişler yani. O yüzden parklar bir de bizde olduğu gibi şu günler kapalı falan. Niye kapalısın ya arkadaşım, bunun ismi park falan. Onlar demişler ki parklar açık arkadaş. Her gün açık ve araç trafiği için düzenlenmiş kestirmeler var. Yani alternatif güzergahlar da yapılmış. Yani parkın içinden geçerek şehrin bir yerinden bir yerine daha kısa varabiliyorsunuz, daha kısa yoldan. Maalesef Türkiye'de biz parklara, bahçelere medeni de davranmıyoruz. Bir çimi bulduğumuz yere mi mangal koymaya çalışıyoruz. Onun yanında çöpü var falan.
Tabii bunlar yani bu park bahçe işinde onların bizden ne kadar ileride olduğunu gösteriyor. Bizde insanın iyi vakit geçirmesi hemen yemek yemeye bağlanıyor. Yani hemen böyle bir kebap yapacaksın, hemen bir ızgara yapacaksın. Yani iyi vakit geçirmek için o nasıl diyeyim, biraz daha hani farklı şeyler, alternatifler düşünülebilir. Yani çoluğunla çocuğunla bir doğayı seyredip, efendim işte bir sohbet edip, derdin neydi anlat demek, sakin bir ortamda onlarla konuşmak daha medeni bir hareket. Ama hemen mangalı koy orada cazır cuzur ondan sonra vesaire, herkesin bir görevi olsun, birisi oradan domates kessin falan deyince bunlar da güzel ama yani tamamen hani park ve bahçeyi bu anlamda kullanmak mantıklı değil. İnsanlar orada nasıl diyeyim, mesela bazı ülkelere gidiyorsunuz, insanlar yürüyor sürekli, koşuyor hatta. Bizde ise oturup yemek yeme var. O yüzden Avrupa'nın en obez ülkesiyiz. Yani bir haftada 2 saat spor yapıyor musunuz sorusuna hayır cevabıyla OECD birincisiyiz. Bu da enteresan tabii, o zaman türlü türlü hastalıklar da oluyor. Şimdi biraz da sosyal tarafa geçelim. Hani madem sosyallikten açtık. Almanya'da isteyen herkes protesto yapabiliyor. Kriminal bir şey olmadığı sürece yani ve meydanlar dolu, adeta demokrasi şöleni gibi. Polis göstericileri dağıtmak için değil, göstericileri korumak için görev yapıyor. Yani enteresan. Çünkü bir grup öbür gruba işte muhalefet eder de işte maraza çıkar vesaire diye. Türkiye'de böyle bir şey mümkün değil yani. Türkiye'de yani en tabii hakkı bile savunamıyorsunuz. Fransa'da bizim gibi oldu. Macaristan zaten hani biz onların arkasından geliyoruz sertlikte. Bu sebeple Almanya hani diğer ülkelere göre daha fazla yaşanır bir yer olarak tercih ediliyor. Çok enteresan. Yani kime sorduysam Türkiye'de yerli yabancı, ya abi tabii diyor Almanya'da yaşamak ister insan vesaire diye. Yani çok da soğuk gelir yüzü Almanya'nın ama öyle değil. Şimdi Almanya'ya göç etmiş Türklerle sohbet ediyoruz. Hiçbirinin öyle temelli geri dönme gibi bir niyeti yok. Niye dönelim abi diyorlar, burada işimiz gayet iyi ondan sonra vesaire. Ama emekli olursak niye güneye yerleşiriz diye cümle sarf ediyorlar. Anladık. Bu arada hiç kimse yeni hükümetten memnun değil Almanya'da. Yani evet, serbestçe de söyleyebiliyorlar. Yani hükümetten memnun değiliz. Merkel daha iyiydi falan diyenler var. Bir de Rusya-Ukrayna meselesinin daha da büyüyeceği konusunda ciddi endişeleri var. Çünkü zaten yakın duruyorlar coğrafyada. Şimdi bu anlattıklarımdan bilmiyorum kesin bir yargıya varmak mümkün müdür? Ama öyle Almanya'nın bizi kıskanmadığını veya Almanya'da yaşayanların Türkleri pek kıskanmadığını da söylemem lazım. Yani böyle bir cümle sarf ettiğin zaman Herhalde tebessüm ederler terbiyelerinde, bir şey söylemezler. O yüzden bu Almanlar Türkiye'yi kıskanıyor mu, Türkleri kıskanıyor mu? Mutlaka bizim de gıpta edilen, kıskanılacak yerlerimiz vardır. Kıskanma şeyini çok sevmiyorum, gıpta edilen. Ama çok da abartmamak lazım. Ne diyor Türkler? Çok da şey etmeyin diyor. Yani o yüzden hani bu kendi söylediğimize kendimiz inanmayalım efendim. Hoşçakalın.